Yazılanların dili farklıdır. Bu dili öğrenmediğin müddetçe sen başkasının anlatmasına ihtiyaç duyarsın. Ve başkasının anlattıkları da sana doğru gelir. Ve bunu da imandan sanarsın. Yazılanların dili gök dili dersin, güneş dili dersin, galaktik dil dersin, Rabbin izahı dersin, adını her ne dersen de. Bu dilin öğrenmesi de senin kalp yerindir. Bu yüzden yazılanlar kalbe indirilmiştir. Bu ayrıca yazılmıştır ve çok da önemlidir. Çünkü sen öğreneceksin. Bir kişiye muhtaçlık hissettirmez ve bir kişiye ihtiyaç halinde insanı eksikmiş gibi bir durumdaymış gibi hissettirmez. Çünkü hep yazılanlar senin ne kadar önemli olduğunu anlatır. Ve seninle bu dünyanın devam edeceğini, bu nizamın senin anlamanla da olacağını anlatır bu yazılanlar. Her anladığında da senin mucizen bu gerçekleşir. Yani aydınlanman, yani kaderin, yani kandilin aydınlanır, senin de kandilin mübarek olsun denir. Gecelerde ararsınız ya kandilleri. Senin her aydığın, her aydınlandığın zamandır kandilin. Anladıkça hepsi oturur yerine ve sen de büyük bir rahatlama oluşturur. Çünkü hayatı çözümlemiş olursun. Hayatın çözümlenmiş olur ve meseleleri de halletmen için sana büyük büyük yollar sunulur. Her anlamamakta direndiğin zaman da sana cehennemden bahseder. Düşeceğin, kendi kendini düşüreceğin, kendine yazık edeceğin durumlardan bahseder. Rasullerin hepsi kabuldür. Yazılanların hepsi kabuldür. Yaratıcı birdir ve her şeyi yaratandır. Anladın mı?
Anladıysan tek tek bunların izahları içinde. Senin de Bismillah deyip keşfe çıkman lazım. Anlamadığınız birçok yazılanlar dünyanın içini değil, dünya dışını anlatır çünkü. Ondan sonra biz neden mutsuzuz? Neden her şey bu kadar karma karışık, hüzün dolu, savaşlar diz boyu, hatta içine batmış. Çünkü sen ve senin gibi düşünenlerle doğru da değil yanlış da diretirsin. Sen ve senin gibilere bak. Açlar aç. Eziyet halindeler. Başkalarının idaresi altındalar. Rab sevdiğine imtihan, sınav yollar. Ne güzel kandırırlar seni. Rab sevdiğine acı çektirir. Ne güzel inanmışsın. Buna inanman için de bir sürü yalan, bir sürü uydurma hikayeler dinlersin gözyaşlarında. Çünkü hep duygularına dokunurlar. Duygularla sen kabul edersin çünkü. Acıdığını, üzüldüğünü, muhtaç bildiğini, zorda olduğunu bildiğini kabul etmek senin vicdanen kabullenişini kolaylaştırır. Bir psikoloji oyunudur bu. Mümin dedi, emindir emin. Kendinden emindir. Bir duruşu vardır. Yapacaklarından ve yaptıklarından da her zaman gurur duyar. Çünkü yanlışta gezmez. Çünkü yanlışa ayıracak vakti bile yoktur. Onun gayesi ve amacı vardır. Ne kadar müminsin? Ne kadarsın? Sonra da çelişkiler içinde kalınan bir sürü anlayamadığın yazılanlar. Çok kafamı karıştırmayayım dersin, hepsini kabul ettim. Anlaman için yollanıldı. Ve hayatına her biri mihenk taşı. Yap, uygula ve değiş, değiştir. Sen ne yaptın?
Sayılarla kavuşmak istediklerini belirledin, öyle mi? Ne kadar sayılarda gezip ne kadar ne okuyacağının derdi mi? Bu kadar mı basit senin için? Ben bu kadar okursam talep ettiğime kavuşurum. Yaşarsan kavuşursun, yaşarsan. Şu kadar okuduğunla olsaydı senin gibilerin işte hepsi yapıyor. Neyine kavuştunuz? Hayatına geçir diye önüne geldi. Kalbe indirmeye de engel olan sensin. Çünkü sana anlatılmaz. Benim izahlarımın dışında sen anlayamazsın. Bunu sen kabul ettin. Ayetler kalbe indirilir. Bu lisanı öğrenmek de kalpte olur. İnmeyi biliyorsan. İnmeyi bilmiyorsan onun bunun elinde oyuncağa dönersin. Senin gibi toplumlara bak. Sonra da ya Rab sevdiğini acı çektirir de gezersin ya da şeytanın oyununda. Biz de deriz ki her şey seni anlayamamanda.